Evini biliyorum. Ersin tarif etti bana. Evde yalnız olduğunu da biliyorum. Allah şahidim olsun. Özgecan Aslan gibi yaparım seni. Sesini keseceksin. Bilmem ne bilmem ne. Küfür ediyor. Küfürlü bir kelime. Seni şikayetini çekeceksin geri. Yoksa Mersin'e geldiğimde yaşatmam seni. Bilmem ne bilmem ne kurusu. Nisa Hanım boşuna uğraşıyorsun. Bu memlekette beni cezaevine atacak adam anasının karnından doğmadı. İstersem öldürürüm seni, yine elim kolumu sallayarak gezerim. Kimse de bana bir şey diyemez. Evini biliyorum. Ersin tarif etti bana. Evde yalnız olduğunu da biliyorum. Allah şahidim olsun. Özgecan Aslan gibi yaparım seni. Sesini keseceksin. Bilmem ne bilmem ne. Eski erkek arkadaşım 2019 yılında 17 yaşımdayken kendisi bana şantaj yapmaya başladı. Tehditlerle, onu reddettiğimde tehditlerle, şantajlarla beni cinsel birlikteliğe zorladı. Beni istismar etti. Daha sonrasında kendisinden şikayetçi oldum ve soruşturma aşaması başladı. Soruşturma aşamasında çok sıkıntılar çektik. İfade alınmaları geç yapıldı vesaire vesaire. Daha sonrasında iddianame yayınlandı, takipsizlik kararı verildi, takipsizliğe itiraz ettik. Sonra tekrardan itirazımız kabul edildi, iddianame yayınlandı, tekrar dava açıldı. Çok uzun bir süreçti. Sonrasında dava açıldı ve ilk duruşma görüldü. İlk duruşmaya gelmedi şahıs. Yarın ilk duruşmamız olacak. Artık ilk duruşma diyorum çünkü yapılan duruşmaya iki tarafta gelmedi. Görüntüleri çektikten sonra benim haberim yoktu zaten çektiğinden. Biz bir festivale gitmiştik. Orada ben kendisiyle artık bu ilişkiyi devam ettirmek istemediğimi söyledim. Sonrasında bu görüntüleri bana attı ve biz zaten o gün tartışmıştık. Arkadaşları da vardı yanımızda. Onlar da zaten şahitlik etti dosyada. Sonrasında bana bu görüntüleri attı ve şantajlarına devam etti. Zaten şantaj mesajlarını biz sunmuştuk. Daha sonrasında ben kendisiyle görüşmeyeceğimi, kendisiyle ilişki bitirmek istediğimde yine bu tehditleri, şantajları devam etti. Ve mecbur kalarak onun evine gitmek zorunda kaldım. Daha sonra beni istismar etti. Sonrasında Mayıs 2020'de videoyu ifşaladığını öğrendim. Arkadaşlarından birisi bana bunu haber verdi. Ben de öğrendim. Daha sonrasında şikayetçi oldum. İşte Twitter üzerinde farklı sayfalarda paylaşılmış, işte internet üzerinde vesaire. Kendi hesabından da paylaşmış. Erişim engeli isteyeceğiz zaten. Bu şekilde. Beklentimde artık bu tehditlerin kesilmesini istiyorum. Çünkü hem ailesi hem arkadaşları hepsi çok fazla tehdit ediyorlar. İşte şikayetini geri çek. Hatta şüpheli eğer diyor şikayetinden vazgeçmezsen seni Özgecan Aslan gibi öldürürüm diyor. Bana bunları söylüyor. Ben artık bu tehditlerin kesilmesini istiyorum. Ve mahkemenin de, mahkeme heyetinin de artık doğru bir karar vermesini istiyorum. Bunlara cesaret edemesinler. Yani ben öldükten sonra bir şey yapmalarına zaten gerek yok. Ben ölmeden önce bir şey yapmaları gerekiyor. Bana bir şey olmadan, benim canıma bir şey olmadan bir şey yapmaları gerekiyor. Ben öldükten sonra hiçbir şeyin önemi yok. Cezalandırılmasını istiyorum ve başka bir kadına, başka bir çocuğa veya başka bir insana bunları yapmasını istemiyorum. Gerçekten bu canilik, bu insanlık dışı bir şey. Hiç kimse bunu kabul edemez. Yani kendini kötü hisseder. Kimse bunun etkisinden çıkamaz. Bu travmanın etkisinden çıkamaz. Bence ağır cezalar almalı böyle insanlar.